Ve dans.
Wavy, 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 wavy. Trying to have fun, I ain't trying to break the law. I'm wavy, wavy,
Sizleri etkileyen birinciliği kazansın.
wavy, wavy. Trying to have fun, I ain't trying to break the law. I'm wavy and I'm misbehaving. I'm always bloody working, I miss just raving. Miss getting hyped at the start of the night. Nightlife feels nice, so we're doing it right, doing it like it's the last time. Me and my players in the game like we just did halftime. Hit a bar to get started, never half-hearted. So we start with shots, then a quick glance at the talent, no rush, we're just starting off. Ain't trying to be lightweights, cart it off. We the type to keep going till the party stops. Then it's on to the next one, my boys and me.
Saat nerede?
O burada değil.
Nerede? Kırıldı mı yoksa? Ne oldu? Orkun nerede?
Sakin olun, sakin olun. Her şey kontrol altında. Sigorta onu burada tutmayın dedi. Bugün sadece sertifikayı vereceğiz, eve teslim edeceğiz.
Tamam. Ben de sizleri böyle telaşlı görünce bir şeyler ters gitti sandım.
Daha neler? Her şey kontrol altında. Harika.
Evet, Uzay için elleri görelim. Oo. Şimdi Mert için elleri görelim. Sanırım arttırmamızın galibi belli oldu.
Bir dakika. Şimdi sırada şarkı var. Şarkı söyleyeceğiz. Evet. Kimin sesi daha güzel? Hadi bakalım.
Benim sesim rezalettir oğlum.
Şimdi ben söyleyeceğim, siz tekrar edeceksiniz. Çok eski bir türkü bu. Dedelerimizin türküsü. Zor sözleri. İyi dinleyelim. Yenice yolları bükülür gider am. Yenice yolları bükülür gider am. Zülüf ak gerdana dökülür gider am.